Merhaba, ben Ceyda Kılıç. Zaten biliyorsunuz Biz Bize kanalından. Bugün vlog çekeceğim. Büyük ihtimal bir hafta falan olacak. Her gün göstermem zaten. Bu hafta çekmem nedeni de bu hafta sınavlarım var. Haftaya bile kalmadı yani beş gün falan kaldı. Şimdi ders çalışacağım. Şu an bu kitabı okuyorum. Çok güzel bir kitap. Zaten birinci kitabını okumuştum. Bu ikinci kitabı. Bu arada ben yine de gözlük kullanmaya başladım. Bu hafta ablamla göz doktoruna gittik ve benim göz numaram ilerlemiş. O yüzden gözlük takmam gerekiyor. Ben kamerayı açmayı unutmuşum. Video çektiğimi unuttum. Şimdi aklıma geldi bir an kamerayı açınca. Biz Ayşe teyzemlere geldik. Ablam şu an okulda. Ben de teyzemlerde bekliyorum. Şimdi büyük ihtimalle dışarı çıkacağız. Öyle.
Ah, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldığım bazı eşyaları göstereceğim. Şu bugün dışarı çıktığım şeyler aldım. Lol bebek kartları. Böyle bunlardan aldım. Bunları kullanıyorum. Neden?
Ben size şarkı söyleyeyim mi?
Hayır, hayır, hayır.
Eşek, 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 yürüyen eşek uçakla.
Bir şey söyleyeceğim. Ablamın montunu giydim. Ablam da benim montumu giyecek.
Ben paten sürmeye gidiyorum. Çok mutluyum.
Ve Zeynep'ten boyum uzun.
Al.
Temmuz'a gidiyoruz. O yüzden sevinçliyiz.
İki haftadır Ceyda benim patenimi Çatalca'da unutuyor. Bu hafta patenime kavuştuğum için benim planım on beş Temmuz'a gidiyoruz.
B on iki eksikliği ve ben.
Bir değil, B on iki yokluğu.
<laughs> Burada da Berra Yavuz var. Ay, Yıldırım var.
Yıldız kim ya?
Burada Tosbik var. Yap. Burada da benim arkadaşım eşeğim var.
Boynum açılıyor rüzgarda, ben de böyle <laughs> bu bak arkadaşlarım videolardan ifşalarımı alıyor.
Şimdi Zeynep'in göz rengini inceleyeceğim.
Ya gözlerim mavi, gözlerim yeşil.
<laughs> Benim maskemin rengi hakkında tartışalım. Çok güzel değil mi?
Ne?
Evet.
Ceyda dünyadaki tüm maskenin öyle.
Mas, mas. Bir de üstüme bakın.
Maskeyi sevme.
Ya kızlar gerçekten çok ciddiyim.
Harika.
Hadi çıkalım artık.
Bir dakika. Çorabımı görmediniz. Neden dibimden çekiyorsun? Ben insanları dibinden çekmeyi seven bir veledim.
Ah, ah, hayır.
Pardon.
Ben video çekeceğim. Şuradan nereden gidiyorduk bunun?
Çok seviyorum.
Niye? Belli oluyor.
Ee, bu sabah kalktık ve ev... Zümra ne yapıyorsun? Zümra suyu devirdi. Zümra suyu döktü ve sildi. Zümra sil orayı. Teyzemi çağır.
Ben, ben hamileyim.
Erva da burada.
Ya.
Geldi.
Abi ne oldu? Annen hamile.
Esat ne izin vermedi anne?
Gidip kart almamıza.
Niye?
Giderken alırız. Giderken alırız. Giderken alırız. Ama oynayacağız ya.
Şimdi ben dışarı çıkıyorum. Aslında Esat da benimle gelecekti ama onun dersi var.
Video mu? Hmm. Cips aldık. Elimizi yıkadık ama. Bakın şimdi parkı göstereceğim. Çok güzel bir parkta yiyoruz. En azından ben beğendim. Cips çok güzelmiş bu arada. İlk defa tadıyorum da Doritos'unkini bulamadık. Doritos'unki ikimizinki de favorisi.
Evet.
Ama Doritos'unkini bulam bulamadığımız için bunu aldık. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir park. Erol çok güzel çıkıyor. Şimdi arabaya bindik biz. Berralar geldi. Annemi bekliyoruz.
Gibi. Ben. Ya. Evet.
Ya ne oldu arkadaşlar?
Ablam ayrı bir kanal. Beni de göster.
Berra'nın üstünde.
Ünlü olmak istiyorum.
Ablam benim videomu bir türlü editlemediğinden dolayı Melike ablamlarla buluştuğumuz için o editleyecek.
Azra sukuşunu versene. İlk etmedim. Oynayacağım.
Her neyse. P U B G'de sahne misin?
Şu an acayip sıkıştım. Filmlere bakıyor. Berra şarkı mı dinliyorsun?
Ben daha güzelim.
Ay dur başım bozuk.
Boyacı nereye koyuyor? Alt kata koyuyor mu?
Yine buldum.
Köpeği bahçeye alacağım ben.
Ne bakın.
Kusarsınız sonra suya bakınca da kusmanız geçer ya.
Şimdi kızlarla fotoğraf çekilmeye çıkıyoruz. Şurada güzel bir yer var. Orada fotoğraf çekileceğiz. Biraz da oturacağız. Ondan sonra geleceğiz, yemek yiyeceğiz. Görüşürüz. Acayip güzel çıkıyor. Neyse böyle duralım. Yarın yeni arkadaşlarımla da tanışacağım. O yüzden birazcık daha heyecanlıyım. Biraz fiziğe bakacağım. Sabah mesela sınavda. Okuldan geldim, tamam mı? Ondan sonra e, derse oturacağım. Dersimi şeye çıkarmam gerekiyor. Bakkala.
Şimdi Ceyda'nın kamerasını yine ben devraldım. Şimdi Zeynep'le Berra'yı kurstan almaya gidiyoruz. İkisinin de haberi yok. Sürpriz olacak. İnşallah. Değil, çok mutlu olacak herkesin. İkisinin de haberi yok.
Arkadaşlar burgerli çoraplarımı görmediyseniz görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Ayrıca Esat'tan yadigar kılıcım. Hayvanat bahçelerini açmaya nasıl cesaret ediyorsunuz diyor.
Ceyda ve edebiyat sözleri.
Edebiyat değil bu.
Ne?
Arkadaşlar bir, bir kitap anlatıyorum direkt yapıyor edebiyat. Aşkına ya.
Edebiyattan nefret ederim gerçekten.
Sanki hiçbir matematikçi kitap okumamış gibi davranıyor. Ali Kuşçu kaç bin tane kitap bitirmiştir?
Ya Ali Kuş, edebiyattan Ali Kuşçu'ya nasıl geldiğimizi sorabilir miyim?
Haberin var mı? Sen benim hikayemden nasıl Ali Kuşçu'ya geldiğini bence anla. Ee, işte adam diyor ki bin dokuz yüz...
E, e, Zeynep'i aradım, açmadı. Demek ki hala kurstalar. Onun için yavaş yavaş yürüyüş yapa yapa gidiyoruz. Evet, şimdi siteye doğru gidiyoruz Zeynep.
Abla bin beş kere açtın, kapat artık.
Video demek bu demek. Video çekmek böyle bir şey. Sen hiçbir video... Evet, geldik.
Zeynep biliyor değil mi abla?
Tam siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Zeynep'i aradım, söyledim. Berra'ya sürpriz olacak. Şimdi parka geliyor.
Burası mı?
Kursun yerini ben de bilmiyorum.
E, biliyorum dedim.
Merhaba.
Ana Batu hayatım.
Zeynep çok güzel.
Diyorum ben işte sana. Berra senin aslanım sen gel. Ben de geliyorum. Ben de ben de. Çok iş olunca güzel değil mi? Değil. En hızlısı alacağız, haberin olsun. Yeni oyuncak keşfedince böyle oluyor ya. Aynı o şu an.
Biz biraz sallandık.
Ben Görmedim.
İçime çıktı.
Şu Ceyda ablamın profiline bakın. WhatsApp profili.
Evet. Şimdi bunlar hala sallanıyor. Evet, biz şimdi eve doğru gideceğiz.
Ayıptır söylemesi, cebimde beş lira var.
Benim pantolonum var. Kılıcım Esat'tan yadigar. Şöyle. Nadide bir, parça.
Bir dakika, bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle. Oo. Biber gazı alacağım.
Beyaz pantolon.
Evet, Ceyda çığ tehlikesi geçirdi. Diyeceğim. Evde Ceyda üst kata çıkıyor, tamam mı? Bir şeyler düşüyor. Ceyda evde yemin ediyorum bak size elli kere düşüyor.
Ne?
Berra burada da burada da yok profiterol. Aldılar. Bulduk. Doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Teyze sen de.
Ben mi? Doğum günü.
Al. Bekle dur, geliyorum, videoyu alacağım.
Doğadan ürünleri kullanmıyoruz. Nereden topladı? Çöpten mi?
Evet arkadaşlar. Şu an diyorsunuz ki yüzünde ne var? Zeynep'e ablam. Ablam Zeynep'e ne oldu? Heh. Doğum günü hediyesi olarak yüz boyası aldı. Ben de <laughs> Zeynep'e yüz. Zeynep'e benzemedi arkadaşlar. Zeynep'in doğum günü şeyini koyarım buraya.
Doğum günü çektik de koyamadım.
Daha güzel olmuş. Öyle.
Bir şey göstereceğim, bana bakın.
Demiyorum.
Aha.
Kızlar. Bunun birini